Kıymetli misafirimiz, Medine-i Münevvere'ye ulaştığınızda Ravza-i Mutahhara'da bulunan yeşil halı alanına giriş yapabilmeniz için Nusuk uygulaması üzerinden randevu almanız gerekmektedir. Bu işlemleri seyahatinizden önce tamamlamanız süreci çok daha kolay hale getirecektir. Öncelikle Google Play Store ya da App Store'dan Nusuk uygulamasını indiriniz. Uygulamayı açtıktan sonra Login or Register butonuna tıklayarak yeni bir hesap oluşturabilir ya da mevcut hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Eğer yeni hesap oluşturacaksanız Register New Account, mevcut hesabınızla giriş yapacaksanız Login with Email seçeneğini tercih ediniz. Açılan ekranda ad, soyad, e-mail ve şifre bilgilerinizi girerek Create Your Account butonuna tıklayın. Mail adresinize gönderilen doğrulama kodunu ilgili alana yazın. Mail tarafınıza ulaşmadıysa spam kutusu dahil tüm gelen kutularını kontrol etmeyi unutmayın. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra ana sayfada sağ üst köşede bulunan profil simgesine tıklayın. Ardından Complete Your Profile butonunu seçin ve açılan bölümde International Visitor sekmesini işaretleyin. Ülke, Pasaport No ve Vize No bilgilerinizi eksiksiz şekilde doldurduktan sonra Verify Your Account butonuna basarak hesabınızı doğrulayın. Doğrulama işlemi tamamlandıktan sonra tekrar ana sayfaya dönün ve Rawdah butonuna tıklayın. Açılan bölümde cinsiyetinizi belirtin. Eğer 18 yaş altı çocuklarınız için randevu oluşturacaksanız Add Dependent butonunu kullanarak onları sisteme ekleyebilirsiniz. Çocuk yolcu ile seyahat etmiyorsanız bu adımı geçebilirsiniz. Çocuğun ülke, pasaport numarası ve vize numarası bilgilerini eksiksiz girerek listeye ekleyin. Başvuru sürecinde babalar erkek çocuklarını, anneler ise kız çocuklarını kendi hesapları üzerinden ekleyebilmektedir. Çocukları ekledikten sonra alttaki siyah butona tıklayın. WhatsApp grubundan size bildirdiği uygun tarih ve saati seçerek Confirm Slots butonuna basın. Randevunuzu kesinleştirmek için Confirm Booking butonuna tıklayın. Ardından dilerseniz Add to Calendar butonunu kullanarak randevu bilgilerinizi takviminize ekleyebilirsiniz. Randevunuzun iptal edilmemesi için ziyaretinizi en az 48 saat öncesinden onaylamayı unutmayınız. Randevunuz oluşturulduktan sonra sistemde onay bekler. Ziyaretinize ait QR kod randevu saatinden 2 saat önce ekranda görüntülenecektir. Ziyaret saatinden en az 10 dakika önce hazır bulunmanız gerekmektedir. Kıymetli misafirimiz, bu işlemleri Arabistan'a gelmeden önce tamamlamanız, kutsal topraklardaki ibadetlerinizi daha huzurlu ve planlı şekilde gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır.